Hoş geldiniz. Ee, eğer hala takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Öncelikle Twitch'ten, ardından sosyal medyalardan, özellikle Instagram'dan bir takibinizi alırım. Keyifli seyirleriniz olsun efendim. Daha buradayız. Daha devam ediyoruz zaten. Hoş geldiniz tekrardan.
Alp Alp.
Efendim.
GoPro alayım mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Kaç para?
altmış.
Param yok. Olmaz.
Var benim.
Al bakalım. Al bence.
Hadi bakayım GoPro altı.
Al bence.
Aa, sekiz seviye olmak gerekiyormuş.
Al bence. Al bence.
Ekledim termometreyi.
Tamam. O zaman tuzlu aldık mı?
Glow stick alayım mı?
Glow stick ne? Ha, glow stick.
Glow stick.
Bildiğimiz şey. Yok, alma abi. Ee,
Bir tane tuz aldım ben o zaman.
bir de aslında Sanity Pills diye bir şey var.
Başka bir şey almadım.
Akıl sağlığını arttıran bir hap ama şu an için onu almayalım. Ben bir tane daha light, lighter ne? Bir dakika. A simple lighter used for lighting candles and smudge sticks diyor.
Oğlum crucifix alalım lan. Haç al, haç, haç.
Aa, evet.
Haç aldım ben bir tane.
Kaç fazla olabilir evet.
Bir tane de lighter, bir tane de lighter almam gerekiyordu. Ben de lighter aldım çünkü smudge stick'i yakmak gerekiyormuş.
Tamamdır.
<coughs> Bir şey söyleyeceğim.
Çok yaşa.
Ben bir şey alayım mı? Bir şey almama gerek var mı?
Burnuma tuz kaçtı ya.
İyi yaşa.
Hep birlikte siz de çok yaşayın, sağlıklı yaşayın. Bir şey söyleyeceğim. Smudge stick ne chat? Ben aldım smudge stick, bir de onu yakmak için çakmak aldım. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Tütsü değil mi ya o? Smudge stick dediğin.
Olabilir.
Hmm. Mantıklı.
Ben hepsini koydum abi eşyaların.
Tamamdır. Hadi o zaman.
Ready'ledim. altmış para biriktirip bir de şey, tütsü mü? Peki tütsü ne işe yarıyor?
Ha dur ben de koyayım.
Atıyorum bir hayaletin zaafı değil mi?
Crucifix koydum. Tuz koydum. Tamam.
Ee, akıl sağlığımız çok düştüğü zaman tütsüyü yakıyoruz. Biraz topluyor abi.
Öyle miymiş abi?
Aha.
Okey. Hac aldık mı haç? Haç aldık mı?
Aldık aldık. İki tane ağacımız var.
Süper. Devam abi. Devam devam devam.
Ekipman liste bakın abi. Eklediniz mi eklemediniz mi? Ona göre girelim.
Her şeyi ekledik.
Ben bir tane de flashlight aldım abi sizin için. Bir tane de flashlight koydum. Parayı harcadım. Sevgili Nix Resource yüz bit atmış. Shit. Ben geldim. Neler oluyor burada? İyi yayınlar güzel insan. Çok teşekkür ederim Erem abicim. yüz bit başı desteği için. Güzel şeyler oluyor abi. Güzel ve korkunç şeyler oluyor. Hoş geldin.
Hazırsak başlatıyorum.
Hazır mıyız chat?
Hazırız.
Siz hazırsınız. Sizi biliyorum.
Ben hazır değildim.
Allah. Bir şey söyleyeceğim. Ben çok korktum. Normal mi bu?
Yo.
Aa,
Alp terledim lan terledim.
Evet, ben de terledim abi. Ciddi söylüyorum. Şakam yok yani.
abi göğsümden iki tane kol çıktı ve o çıkan kol ağzımı yırtıp öldürdü beni.
Açmayın kapıyı da. Oyun içine geçiyoruz.
Güzel.
Geçtik. Şimdi arkadaşlar.
Bir ses denemesi yapalım.
S S S S.
Hallelujah.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var Wolf. Şimdi mesela telsizden böyle konuşuyoruz ya telsizden.
Beni duyuyor musunuz?
Aha.
Şimdi mesela ben içerideyken atıyorum. Duyuyoruz burada Berkay. Duyuyoruz.
Beni duyuyorsunuz mu?
Aha.
Duyuyoruz, duyuyoruz Berkay.
Ha.
Ben içerideyken ve mesela ruhla konuşurken böyle telsizdeyken konuşursam acaba ee, ne olur? Yani duyar mı bizi? Çünkü aynı zamanda bu...
Duymaz diye tahmin ediyorum.
Ha?
Duymaz herhalde.
Anladım. O zaman peki şöyle bir şey yapılabiliyormuş. Şu an sesimi nereden duyuyorsunuz?
Telsiz.
Tamam. İkisini aynı anda basmayı denedim, olmadı.
Aynı anda duymuyor.
O zaman Berkay şöyle olacak abi. Sen bize paso buradan bilgi vereceksin. Hatta içeri gelmek istiyorsan gelebilirsin. Sen bilirsin ama sen bize şimdilik buradan bilgi ver. Ee, akıl sağlığımızı arada sırada kontrol et. Aktiviteyi kontrol et. Kamera koyarız. Kameraları kontrol et. Mesela orb falan görüyor musun ona bakarsın. Ee, bir şey olursa telsizden bizi bilgilendir. Çünkü beni duyamayacaksın ben içeride normal telsizden konuşmayacağım için. Haberin olsun.
Tamam. Şey diyeceğim, Alp gelsene be. Buradaki panoya bak.
Şu an normal konuş.
Üstteki, ortadaki fotoğraf. Ortadaki fotoğraf. Üstte, en üstteki.
Ya salak salak, ben öyle şeylerden çok korkarım.
<laughs>
Emir nerede? Arkadaşlar Emir'in birazcık e, belediye tarafından eksik ekipmanından ötürü geç gelecek. Biraz bilgisayarı geç bağlanıyor.
O sırada da ee, neymiş bu?
Furkancığım dört yüz canım benim. Ki zaten biliyorsun yani ya abonelerimle ya da ekibimden insanlarla oynuyorum.
Burada ne yazıyor?
Bunu en iyi sen bilirsin Furkan.
Acaba bu haber şeylerini okusak bir bilgi edinebilir miyiz? Bunlar e, böyle map'le bağlantılı mı?
Hayır abi onlar fix. Onlar fix galiba.
Tamam, niye sinirlendik?
Aynen. Gel bu pano.
Emir.
Abi diyor ki görevleri okuyalım mı?
Oh. Evet. E, birden başlayalım yine. Klasik. Hayaleti bul diyor. Tipini bul diyor. İki. Hayaletin bir fotoğrafını yakala. Güzel görev. Bunu yaparız değil mi?
Yaparız.
Hallederiz.
Üç. Çok güzel abi. E M F Reader'la e, paranormal bir şey bul diyor. Kanıt bul diyor. Yani E M F aletinden sinyal yakalayacağız anlayacağım. Dörtte diyor ki birimizden birisi hayaletin bir hayalete tanık olacak abi. Bence dört görevde çok kolay. E, hayaletimizin ismi, bir dakika telsizden konuşuyorum bu noktadan sonra.
Betty.
Betty Wilson. Bu hayalet herkese yine tepki veriyor. İsmini söylersen tetiklersin diyor yani. Okey. Ee, o zaman burada bir anahtar var öncelikle.
Benim bir önerim var.
Burada bir anahtar var.
O evin kapısı. Kapıyı açmak için.
Kapının, evin kapısının anahtarı.
Aldım. Evet.
Benim bir önerim var.
Evet.
Ee, şöyle fotoğraf çekilen kamerayı ben alayım, tamam mı? Biriniz de elle tutulan kamerayı alın.
Fotoğrafı ben direkt bilgisayar ekranından çekeyim.
Öyle bir şey oluyor mudur ya?
Öyle oluyor mu?
Bence gerek yok abi hiç öyle fantezilere. Bak görevlerimiz belli, tamam mı? Öncelikle neyden başlayalım abi? Ben öncelikle yine bir flashlight alıyorum. Kesinlikle bir tane kitap alalım.
Ben kutsal kitabı
Fotoğrafı kim alıyor? Ç- Foto kim çekecek foto?
Tamam.
Fotoyu da ben alayım.
O değil abi. O değil foto. O kamera. Onu şu an çalıştırdım hatta. Tamam. O kamerayı e, ben alıyorum üstüme. Onu bir yere koyarım. E, E M F'i sen al. Kurt. E M F'i sen al. Kurt. E M F'i sen al.
Nerede? Hop, tamam alıyorum.
Burada abi.
Kurt termometreyi sen al sol üstte.
Şimdi teknik olarak görevimiz değil ama hani mesela anlamak için şeyi falan kontrol ediyoruz ya, işte acaba haçtan korkuyor mu?
Tamam.
İşte acaba bilmem ne yaptırıyor mu falan. Onları da denememiz lazım. Neyse. Ben bu konuşma şeysini konuş...
Ultraviyole aldınız mı parmak izi için?
Aldı şimdi kurt. Açıyorum. Hadi bismillah.
Haydi
Ultraviyoleyi aldınız mı?
Ultra'yı aldım.
bende var.
Abi hadi. Onu bence derece olayını şimdilik bırakabilirsin.
Hadi go.
Ya da bırakma ya, hadi tamam. Yani ölürsen almamız zor olur tekrardan her şeyi.
Ses deneme.
Sesin gayet açık ve net bir şekilde geliyor canım benim. Görevlerimiz nelerdi şimdi? Tek tek sayar mısın?
Arkadaşlar gazamı.
Abi kimliğini belirliyoruz. Fotoğrafını çekiyoruz. E M F ile bir şey buluyoruz. E, aktivite. Bir de e, birimiz hayalete tanık oluyor.
O ne? Telefon.
Telefon çalıyor.
Telefon çaldı. Işık açıldı. Tövbe, bu çok agresif yalnız.
Jeneratör şurada, jeneratör şurada.
Etrafa bakın.
Bak.
Oğlum jeneratör çalışıyor da.
Elektrik kesilirse jeneratör şurada.
Daha bismillah, eve daha yeni girdik, olaylara bak.
Tamam işte. Eee Betty.
Arkadaşlar kamerayı alabilir misiniz elinize elinize?
Oğlum salak. İs- Oğlum bu çocuk beni delirtecek ya. Oğlum ismini söyleme.
Oğlum isminden rahatsız mı oluyormuş?
Aktiviteye bak sen. Evet evet.
Aktivite şu anda dört arkadaşlar. Şu an sıfıra geri indi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ee, Aynen.
Allah Allah. Ne var ya?
Betty'nin seveni çokmuş.
Aktivite bir.
Abi ben buraya kuruluyorum. Tamam mı?
Kur kur.
Kurul abi.
Kameraya bak Berkay. Bir şey görüyor musun? Şu an iyi mi kameranın açısı?
Bekle bakıyorum. Şu an bir, bir kısım bir şey görebiliyorum yani. Çok da tripod olsa daha iyi olur gibi ama sıkıntı değil yani.
Ee, burası dört derece abi.
dört derece mi?
Aktivite şu an iki arkadaşlar.
Ha, burası dört derece.
Soğuk da yani. Abi defter koyun yere. Defter koyun.
Bir şey yürüyor burada.
Bir dakika. Hello. Can you hear me?
Aktivite bir.
Abi o defteri daha düzgün bir yere mi koysan ya?
Şu kameranın yerini, kameranın yerini değiştireyim mi Berkay?
Şu anlık sıkıntı yok gibiydi ya.
Abi burası eksi. Tamam burası.
Hiç parmak izi bulamadım. Hiç parmak izi.
Burası sıfıra düşüyor.
Konuştu, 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 konuştu. Alp konuştu.
Konuştu mu, kesin mi?
Hello. Kesin konuştu, kesin.
Ay. Burası eksiye düşüyor abi. Tam benim bulunduğum yer. Bak soğuk da çıkıyor. Şey var. Freezing var.
O, ağzımdan duman çıkıyor burada.
Ağzınızdan mı ses?
Burada sakin olun. We are friendly. We don't want to hurt you. We just wonder why you are here. Uh, we are friendly. Are, are you, are you friendly?
Aktivite sıfıra düştü.
Are you friendly? Abi ne dediğini anlamıyorum ki. Uh, can you give us, can you give us a sign?
Alp kamerayı kapattım bu arada yerde duruyorsa.
Fotoğrafını çekmek için hazır olun abi. Aktivite level'ı hakkında bilgi ver. Burası çok soğuk. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Başka ne vardı? Görev... Oğlum ne dediğini anlamıyorum ya.
Bir ses, ses. Arkamdan ses, arkamdan ses.
Please stop, please stop. We are friendly. We are friendly.
Aktivite sıfır şu an.
Okey dedi, okey dedi, okey dedi Alp.
E, we are we are scared.
Durdu.
E, if you are here, can you write down this journal please?
Burada. Burada.
Can can you can you write this journal please?
İsmini seslenip söylesene Alp.
Yok, gerek yok. Ne diyor abi? Ne diyor, ne diyor?
Uzaklaştı.
Ne dediğini anlamıyorum.
Ne diyor?
Abi şu defteri birazcık daha ortaya bir yere mi koysan ya? Direkt kıçımızı... Atak dedi lan. Don't attack, don't attack, don't attack, don't attack.
Atak diyor. Atak diyor.
Listen to me. We are friendly.
Piyano. Piyanoyu çaldı. Piyanoyu
Please,
Piyano çaldı.
çaldı.
please don't attack. We are friendly. Please don't attack us.
Piyanoyu çalıyor.
E, we, we are we are going to leave, okay?
Hala piyanoyu çalıyor.
We are going to leave.
Aktivite üç.
Oğlum uzaklaşmayın. Uzaklaşmayın, buraya gelin benden, uzaklaşmayın. Ee, can you write down this journal? Can you write down this journal?
Aktivite dört.
We, we want to...
Geliyor.
Yazdı, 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 yazdı.
Üç.
Yazdı mı? Thank you, thank you.
Yazdı.
We are going to leave.
Hepsini öğrendik, hepsini öğrendik. Çık.
We are going to leave, okay?
Arkadaşlar Demon. Bir Demon'ımız var.
Ee, defterin fotoğrafını çek.
Bu çok saldırgan Alp. Alp bu çok saldırgan.
Bir dakika, şu defteri alın. Şu defteri alın.
Arabaya dönün, Demon'ımız var.
Şu defteri alın. Emir bizi bekle.
Bis- Bismillahirrahmanirrahim.
Defter, defter alınmıyor. Arkadaşlar defter alınmıyor. Fotoğrafını çekmemiz lazım.
E tuşuyla alabiliyorsun abi. E tuşuyla al.
Geliyorum, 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 geliyorum. Fotoğrafını çekeceğiz. Işığı tut, ışığı tut. Işığı tut.
Arkanda arkanda arkanda. Şaka yaptım şaka, gelin gelin.
Gerizekalı.
<laughs> Bir dakika.
Arkadaşlar Demon'umuz var, tekrarlıyorum.
Bu baya... Bir dakika, bu bayağı konuşuyor abi. Bence bu iyi yani. Bir dakika.
Dur dur, eve gidelim, şey, arabaya gidelim.
Bir, bir aynen bir arabaya gidelim. Bir elimizdekiler hakkında konuşalım arkadaşlar. Hadi. Kolay gelsin Berkaycığım, nasılsın?
Adam ol lan böyle.
İyiyim iyiyim, sizi kontrol ediyorum buradan, bir sıkıntınız.
Kamerada bir şey görebildin mi? Kamerada bir şey görebildin mi?
Kamera kapalı kankam dedim, açmayı unuttun, açamadın ya.
Açtım ya. Sen değiştirdin mi kamerayı buradan mouse tuşuyla?
Yok. Hayır hayır. Kapalı kapalı.
Şimdi öncelikle hayaletin fotoğrafımız yok.
Şöyle
Bunu yapmamız lazım. İki. Hayaleti görmemiz lazım.
Yaparız.
Onu da yaparız. Ama bir durup şunlara bakmak istiyorum. Bir duralım.
ben kanıtları sunabilir miyim?
İşte onu ben yapacağım abi. Bir, e, Spirit Box. İki, Ghostwriting. Üç, e, Freezing Temperature abi. Hayalet olarak da yanımızda sadece bir demon var abi. Başka da hiçbir şey yok. Demonlar agresif. Bunun anasına bacısına sövüp fotoğrafını çekip kaçalım. Ne diyorsunuz?
Hadi let's go.
Mantıklı.
Hadi.
Çünkü bu direkt demon yani, belli. Şimdi bir dakika şöyle yapalım o zaman. Fotoğraf makinesini alın sadece. Başka ne lazım? O kadar. Başka hiçbir şey lazım değil. Fener alın abi.
Fotoğraf makinesi, ışık. Işık fener.
Ben de konuşma cihazını
Ee, bir
Bir de haç alın,
aldım.
dakika.
haç haç. Haç al, haç al.
Haça, haçtan korkmuyor ki anasını satayım. Haçtan mı korkuyor demon?
Korkmuyor mu?
Ee, bir hemen Berkay, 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 listen to me.
Dinsiz imansız.
Berkay, Berkay.
Heh.
Kitaptan hemen Demon'ın korktuğu şeye bakar mısın? Weakness'ı neymiş? Biz gidiyoruz çocuklar, biz gidiyoruz. Berkay bizim içerideki adamımız abi. Bu bize bilgi verecek. Hadi. Akıl sağlığımız kaçtı bu arada Berkay? Bir infolasana bize.
Akıl sağlığınız yetmiş arkadaşlar. Akıl sağlığınız yetmiş.
Gel sizden konuş.
Oğlum adam kitaba ne yazmış söyleyeyim mi size?
Ne yazmış?
Can't run.
Karşıda, karşıda, karşıda.
Fotoğrafını çek, fotoğrafını çek.
Can't run yazmış. Kaçamayacaksın yazmış.
Ben de değil mak makine.
Fotoğrafını çek gördüysen. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Gözükmüyor ki.
Bak bak gelin, bir geri gelin, bir geri gelin, bir geri gelin, bir geri gelin. Abi şu temperature temperature aleti var ya, git onları koy abi. Ölürsen onları almakla uğraşmayalım. Koy kullanmayacağın aleti, gel. Emir.
Hı, gel.
Buranın ışıkları neden açılmıyor abi?
Bunun ışığı yok galiba.
Abi zayıf noktası Ouija board.
Vardı var.
Öyle bir şey ne olduğunu hakkında ufak.
Tamam okey, o bildiğim şey o. Ee, tahta tahta. Tahta ile konuşunca akıl sağlığın gitmiyor abi.
O ne?
Abi çıtlatlı bir şey.
Ben şu an kurtu bekliyorum. Kurt da gelsin.
Abi elimde sadece şey var.
Tamam.
Ee, ölç. M F var.
Normal konuşmaya gidiyoruz. Normal konuşmaya geçiyoruz abi. Bu noktada agresifleşeceği için artık Emir'e bırakıyorum. Emir sen de konuşma.
Hi beauty.
Al al şunu al salak, şunu al şunu. Kamerayı bana ver istiyorsan. Ee, şey ghost, ghost diyorum, kurt. Işık sende.
My love.
Işık sende.
Bende var ışık.
Baby.
Tamam, bunu ben aldım. Direkt sol klikle mi çekiyorsun?
I don't scare.
Direkt sol klikle mi çekiyorsun?
Sağ.
Sağ, sağ sağ.
Ya oğlum şimdi gelecek misiniz?
Abi bir gider misin içeri? Gerizekalı içeri gir, seni.
Girecek misiniz? Oğlum ışık ışık lazım. Göremiyorum. Betty.
Oğlum dur, öyle yapma. Bir, bir ışığı açalım.
Come here.
Bir ışığı açalım.
Are you demon?
Öyle yapma Keko, öyle yapma. Heh, gel abi buraya. Gel şu yine aynı köşemize gidelim. Abi bu kitabı niye kimse almadı ya? Ben aldım. Tamam.
Ses geldi soldan, soldan ses geldi.
Konuş.
Betty. Oh.
Öyle yapmıyorsun aslanım.
How are you? How are you? My love. Betty, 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 Betty. Are you dead?
Burada çıkış var abi. Koşarsa buradan kaçarız direkt.
Betty.
Ödüm patladı.
Aktivite sıfır.
Oğlum.
Odalara girelim mi şöyle?
Emir. Adı Betty Wilson.
Soğudu. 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 Bir dakika, soğudu.
Betty Wilson.
Buraya gel. Kurt buraya gel. Kurt dibime gel.
Betty Wilson.
Emir bir tık önde dur. Emir bir tık önde dur. Nix Resus.
How are you, my love?
Erhan abi çok teşekkür ederim hediye aboneliğin desteğin için. İremcim aramıza hoş geldin Erhan abi, çok sağ ol.
Betty, Betty.
Ya oğlum öyle değil ya. Ne soyadı ne bunun, söyle bana.
Betty can't touch me. Betty can't.
Berkay soyadı ne söyle bana.
Betty Wilson, Betty Wilson, Betty Wilson. Fuck you, Betty Wilson.
Betty Wilson.
Tamam.
Betty Wilson, fuck you.
Betty Wilson.
You little bitch.
Ya versene sen şunu bana. Senin İngilizce olmadığı için çalışmıyor.
Akıl sağlığınız altmış, aktivite
Ver ver.
What?
sıfır.
Ver şunu ver.
Oğlum Betty Wilson, Betty Wilson.
Ver şunu ver ver. Ver şunu ver.
Betty Wilson, where are you? Betty Wilson, where are you?
Lan Emir ver şunu ver ver.
Oğlum konuşuyorum işte.
Alp kamera kapalı kankam, açmayı unutma.
Al ver şunu ver. Ver. Kamerayı al.
Ver ya kamerayı ver.
Al al.
Tutamıyorsun.
Hazır mısınız abi? Bismillahirrahmanirrahim. O ne? Heh.
Işığı kapattı.
Işığı ben kapatmadım.
O kapattı o. Geliyor.
Aktivite üç, aktivite üç.
Okey, bekleyin. Kamerayı hazırda tut. Aha. Bak bana hemen cevap veriyor. Hello, can you hear me?
Arkadaşlar bir, bir yol bir görev daha yaptık.
Gördük mü? Neyse. Bir tık önümde durun Emir. Emir bir tık önümde dur ya. Heh. Ee, Betty Wilson, can you hear me?
Alp ışığı açık değil.
Betty Wilson. We are gonna leave. Can you... Can...
Akıl sağlığınız elli küsür.
Ananı satayım.
Gelin bir tütsü yakalım.
Bir dakika. Fotoğraf için hazır ol. Can you show yourself please? Can you show yourself? Işıkları kesti. Ananı satayım, kilitledi.
Kapıyı kapattı.
İçeri kapattı Berkay, gel.
Geliyor, geliyor önümüzde. Çek, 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 çek.
Aa! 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 Emir? Emir öldü.
Ananı.
Aa, burada burada fotoğrafını çek.
Çek fotoğrafı çek. Fotoğrafı çek.
Burada burada.
Makine nerede?
Fotoğraf hakkı da kalmadı, ananı satayım, çıkalım buradan.
Çık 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 çık.
Aktivite ondu, geri düştü.
Kapıyı aç. Kapıyı aç Berkay, gel kapıyı aç.
Anahtar bana değil ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Fotoğraf hakkımız kalmadı ya. Berkay. Berkay.
Efendim?
İçerideki eşyaları almaya gitmen lazım abi. Benim akıl sağlığım kaç?
Hack.
Senin yüzde yüzdür. Aynen. Abi.
Benim.
Bir tane tütsü yakıyorum. Fotoğraf başka çekemeyiz değil mi? Hatta bunu da yakmıyorum.
Mümkün değil.
Kullanmayacağım boşuna. Berkay. Gidiyorsun abi kurtla. İçerideki eşyaları alıp geliyorsunuz. Sonra gidiyoruz abi buradan.
Gel.
Ben bir fener alayım.
Hadi E ile alıyorsunuz. E ile alıyorsunuz. Bekliyorum sizi.
Usta ben bir soda alayım.
Neydi bunun ismi?
Oğlum ismiyle dalga geçme. Saldırıyor direkt. Aşırı agresif yani.
Ya bırakın gelsin ya. Gel lan buraya köpük.
O eşyaları al gel. O eşyaları al gel. Emir'e kıydılar zaten ya.
Abicim bizim bir eşya.
Abi fotoğraf hakkı yok ya.
Tamam hadi.
Fotoğrafını çeksek çok güzel olacaktı. Koraycığım hoş geldin.
Alp aktivite kaç Alp.
Tütsü. Bilmem, buradayım ben. Tüt Tütsü hayaleti kaçırmak içinmiş.
Sadece telsiz var değil mi?
Aldınız mı eşyaların hepsini?
Sadece telsiz mi vardı?
Aldık.
Ne vardı?
Telsiz vardı galiba.
Telsizi vardı, başka bir şey yoktu.
Bakayım. Bakayım. Ölüsünün fotoğrafını çeksenize.
Geliyor. Fotoğraf hakkımız yok ki yavrum benim.
Doğru gidiyoruz. Beni koru, beni koru. Benim akıl sağlığım az.
Selektör yapıyorum.
He?
Gelirse kör olur.
Bitch! Betty Wild, Betty Wild, you're a bitch, you're a bitch, you're a bitch. He? You're a bitch. He?
Kurtu bıraktın. Kurtu bıraktın. Ne yapıyorsun Alp?
He? Idiot demon he? Hadi gidelim. Belli abi, bunun ne mal olduğu belli. Buradan paraları cukkalıyoruz tertemiz. Hadi bakalım.
Beli.
De Emir'e yazık oldu.
Beni dinle beni. Wilson.
Emir Emir para alam Emir para alamayacak, o kötü oldu galiba da. Evet.
Alıyor alıyor galiba.
O zaman arkadaşlar fotoğrafını yakalayamadık. Başka artık zamana. Ben direkt şeyi açın, journal'ı.
Discord'a geçtim abi. Direkt Demon'ı yapıştırın, kapatayım kapıyı.
Bir saniye.
Hepimizin yapıştırması mı gerekiyor şey olması için?
Evet abi, hepimizin yapması lazım onu galiba. Bunu bilmemizin...
Kanıtları yazmamıza gerek var mı?
Bilmiyorum abi.
Allah'ın cezası Betty. Fotoğraf bile çektirmedi.
Spirit Box, Spirit Box, Ghost Writing, Freezing Temperatures. Galiba bir tane daha kamera almamız lazım he.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Ben onun fotoğrafını çekiyordum. Geldi fotoğrafı falan elimden aldı böyle ayırdı.
Peki size bir şey söyleyeceğim. Hem hem şu an oynadığımız kadroya söylüyorum, hem de şu an bizi izleyen altı yüz altmış kişiye söylüyorum. Abi bunun devamı gelmedi mi daha sonra? Bunu böyle biz net Ghostbusters olarak yaparız. Çünkü neden biliyor musun? Oyunda level mantığı var. Büyüdükçe paramız arttıkça... Abi yapma şunu Berkay. Büyüdükçe paramız arttıkça ekipmanlarımız gelişecek. Daha kaliteli şeyler yapacağız. Kapattım kapıyı. Daha zor görevler var falan. Ay ama bir şey söyleyeyim mi? Aşırı geriliyorum chat. Aşırı geriliyorum. Aşırı geriliyorum yani.
Biz niye gidemedik?
Hmm.
Arabayı niye kap- şey yaptınız?
Ne oldu abi?
Heh, gidiyoruz. Oh.
Discord'a geçebilirsiniz şu anlık.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
İrrasyonel sayı hoş geldin. Kim kullanıyor aracı? O direkt önde birisi var işte bizimle telsizde konuşan. Abi on Objective Demon'mış, tertemiz.
kırk iki lira.
on, yirmi, otuz, kırk dolar mı kazandık?
Hı.
Tamam.
Tertemiz kırk lira.